Sevgili arkadaşlar, hepinize iyi dersler diliyorum. Bu dersimizle birlikte mirasın reddi konusuna başlıyoruz. Ancak mirasın reddi konusunu tek bir derste incelemeyeceğiz. Bu dersimizde yalnızca mirasın gerçek reddi konusunu inceleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde mirasın hükmî reddi konusunu inceleyeceğiz. Başka bir dersimizde ise reddin iptalini inceleyeceğiz. Konu uzun olduğu için bunun farklı derslerde incelenmesinin daha verimli olacağını düşündüm. Evet, mirasın gerçek reddi konusuna başlıyoruz. Mirasın geçişinde ve kazanılmasında külli halefiyet ilkesinin benimsenmiş olması şüphesiz hem mirasçılara hem de miras bırakanın alacaklılarına bazı faydalar sağlar. Ancak bu ilkenin hüküm ve sonuçlarının bazı sakıncaları olduğu da bir gerçektir. Bizim hukukumuza göre esas olan mirasın kendiliğinden mirasçıya geçişi ve bu mirasın açık bir kabul beyanına gerek olmaksızın mirasçı tarafından yine kendiliğinden kazanılmasıdır. Durum böyle olmakla birlikte külli halefiyet ilkesinin bazı sakıncalarının bulunması nedeniyle kanun koyucu tarafından mirasçılara bu ilkenin hüküm ve sonuçlarını sınırlandırabilme, hatta geriye etkili olarak tamamen ortadan kaldırabilme imkanı tanınmıştır. İşte bu noktada mirasın kazanılmasında mirasçının seçimlik hakları gündeme gelir. Külli halefiyet ilkesinin hüküm ve sonuçlarını geriye etkili olarak tamamen kaldırmak isteyen mirasçı, mirası reddedebilir. Mirasın reddi, Türk Medeni Kanunumuzun altı yüz beşinci maddesi ve devamı hükümlerinde düzenlenmiştir. Arkadaşlar, eski hukukumuzda mirasın reddi diye bir şey yoktu. Esasen buna gerek de yoktu. Çünkü mirasçı, miras bırakanın borçlarından yalnızca zenginleşmesi oranında, yani kendisine geçen tereke mallarıyla sorumluydu.
Bizim hukukumuza göre yalnızca yasal ve atanmış mirasçılar mirası reddedebilirler. Mirasın reddi için başvuru süresi üç aydır. Peki bu süre ne zaman başlar? Bu süre yasal mirasçı bakımından mirasçı olduğunu daha sonra öğrendiği ispat edilmedikçe miras bırakanın ölümünü öğrendiği tarihten itibaren işlemeye başlar. Vasiyetname ile atanmış mirasçılar bakımından ise bu süre miras bırakanın ölüme bağlı tasarrufunun kendisine resmen bildirildiği tarihten itibaren işlemeye başlar. Miras sözleşmesiyle atanmış mirasçılar bakımından bu süre ise yasal mirasçılarda olduğu gibi. Yani mirasçı olduğunu daha sonra öğrendiği ispat edilmedikçe miras sözleşmesiyle atanmış mirasçı, miras bırakanın ölümünü öğrendiği tarihten itibaren üç ay içinde mirası reddedebilir. Peki bu üç aylık süre içerisinde yasal ya da atanmış mirasçı mirası reddetmezse ne olur? Evet sevgili arkadaşlar, süresi içinde mirası reddetmeyen mirasçı, mirası kayıtsız şartsız kabul etmiş sayılır. Mirasın reddi usulü Medeni Kanunumuzun altı yüz dokuzuncu maddesinde düzenlenmiştir. Buna göre mirasın reddi sözlü veya yazılı beyanla yapılabilir. Peki bu noktada yetkili ve görevli mahkeme neresi? Sevgili arkadaşlar, yetkili ve görevli mahkeme miras bırakanın yerleşim yeri sulh mahkemesi. Mirasın reddinin hukuki niteliğine baktığımızda mirasın reddi tek taraflı, bozucu yenilik doğuran bir hukuki işlem. Şunu unutmayalım, mirasın reddi bir bağışlama niteliğinde değil. Esasen mirası reddeden mirasçının mirası hangi sebeple reddettiğini açıklamasına gerek yok. Bu bizim için önemli değil. Bizim için önemli olan mirasın reddinin kayıtsız ve şartsız olması.
Peki bir mirasçı mirası reddettikten sonra bundan dönebilir mi? Kural olarak mirasın reddinden dönülemez. Bunun tek istisnası bazı Yargıtay kararlarında da belirtildiği üzere mirası reddeden mirasçı ile birlikte mirasçı olanların tamamının buna muvaffakat etmesidir. Mirasın reddi, mirasçıya mirasçılık sıfatını kabul etmeme imkanı tanıyan bir hak. Mirası reddeden mirasçı, mirasın reddi üzerine mirasçılık sıfatını kaybediyor. Mirasın reddi geriye etkili. Bu ne anlama geliyor? Mirasın reddinin hüküm ve sonuçları miras bırakanın ölümü anına kadar geriye yürür. Bu nedenle mirası reddeden yasal mirasçının miras payı sanki bu mirasçı miras bırakandan önce ölmüş gibi diğer mirasçılara geçer. Mirası reddeden atanmış mirasçının miras payı ise kural olarak miras bırakanın en yakın yasal mirasçılarına kalır. Ancak miras bırakan ölüme bağlı tasarrufunda başka türlü bir düzenleme yapmış olabilir. Bir mirasçı mirası çeşitli saiklerle reddedebilir. En başta mirasçı miras bırakanın borçlarını kendi kişisel mallarından ödemek istemeyebilir. Birlikte mirasçı olduğu kişilerin miras payını artırmak isteyebilir. Çünkü mirası reddettiği zaman bu pay diğerlerine geçecek. Bunun dışında mirasçı kendisinin mirasçılık sıfatı taşıması nedeniyle mirasçı olamayanların mirasçı olabilmesi amacıyla da mirası reddedebilir. Örneğin mirasçının alt soyu var. Mirasçı miras bırakana mirasçı olduğu için böyle bir durumda onun alt soyu miras bırakana mirasçı olamayacak. Onların bu mirastan pay sahibi olmalarını istiyorsa işte bu düşünceyle, bu saikle de mirası reddetmiş olabilir.
Bunların dışında sağlığında miras bırakanla kişisel ilişkileri iyi olmayan mirasçı, miras bırakandan bir menfaat elde etmek istemediği için mirası reddetmiş olabilir. Bu da mümkündür. Daha önce de belirtmiş olduğum gibi miras bırakanın mirasının reddinde mirasçının hangi saikle hareket ettiğinin bir önemi yok. Önemli olan mirasın reddinin kayıtsız ve şartsız olması. Mirasın reddiyle kanun koyucu, mirasçıya külli halefiyet ilkesinin hüküm ve sonuçlarını geçmişi etkili olarak ortadan kaldırabilme imkanı tanıyor. Mirasın reddinin esas amacı da budur. Çünkü külli halefiyet ilkesi uyarınca miras iradesi dışında mirasçıya geçmektedir. Bu yönüyle külli halefiyet ilkesi irade özerkliğini sınırlandırır. Ancak mirasın reddi bu sınırlamanın kaldırılması bakımından işlevseldir. Şimdi gelelim reddin hüküm ve sonuçlarına. Örnekler üzerinde bunları inceleyeceğiz. Bu noktada farklı ihtimaller söz konusu. Şimdi hep birlikte bunlara bakalım. Medeni Kanunumuzun altı yüz on birinci maddesinin birinci fıkrası uyarınca yasal mirasçılardan biri mirası reddederse onun payı miras açıldığı zaman kendisi sağ değilmiş gibi hak sahiplerine geçer. Örneğimize bakalım. M ölür, geride oğlu O ve kızı K kalır. Ancak O mirası reddeder. Böyle bir durumda O, M'den yani miras bırakandan önce ölmüş gibi işlem yapılır. O'nun alt soyu varsa miras payı kök içinde halefiyet ilkesi uyarınca alt soyuna geçer. Ancak alt soyu yoksa O'nun miras payı kız kardeşi K'ye kalır. Peki miras bırakanın hem oğlu hem de kızı mirası reddederse ne olur? Bu ihtimali ele alalım.
Bu noktada Medeni Kanunumuzun altı yüz on ikinci maddesi devreye girecek. Ancak altı yüz on iki, altı yüz on ikinci maddeyi bir kenara bırakalım. Eğer bu madde olmasaydı ne olurdu? Bunu düşünelim. Eğer Medeni Kanunumuzun altı yüz on ikinci maddesi olmasaydı mesele yine altı yüz on birinci maddenin birinci fıkrasına, bu hüküme göre çözülürdü. Buna göre hem oğlu hem de kızı mirası reddetseydi, yine oğlu ve kızı miras bırakandan önce ölmüş gibi işlem yapılırdı. Oğlunun ve kızının alt soyu olsaydı, onların miras payı kök içinde halefiyet ilkesi uyarınca alt soylarına kalırdı. Bunların alt soyları olmasaydı, böyle bir durumda M'nin mirası ikinci zümrede bulunan mirasçılarına kalırdı. Ancak dikkat edelim arkadaşlar, kanun koyucu bu ihtimali bu şekilde düzenlememiş. Daha farklı bir esas benimsemiş. Şimdi Medeni Kanunumuzun altı yüz on birinci maddesi hükmü mirası reddeden mirasçının miras payının akıbetine ilişkin genel bir hüküm. Ancak Medeni Kanunumuzun altı yüz on ikinci maddesi hükmü ise bu hükmün bir istisnası niteliğinde. Peki bu hükümde ne diyor? Ona bakalım. En yakın yasal mirasçıların tamamı tarafından reddolunan miras, sulh mahkemesince iflas hükümlerine göre tasfiye edilir diyor. O zaman şu hususu tespit edelim. En yakın yasal mirasçıların tamamının mirası reddetmesi halinde bunların miras payı ne alt soylarına geçer ne de diğer zümrede bulunan mirasçılara ne de devlete. En yakın yasal mirasçıların tamamının mirası reddetmesi halinde Türk Medeni Kanunumuzun altı yüz on ikinci maddesi hükmü uyarınca mirasın resmi tasfiyesi yapılır ve tasfiye bakiyesi sanki mirası reddetmemişler gibi yine bu mirasçılara verilmiş. Bakiye bu noktada devlete intikal etmez. Miras hangi derecedeki mirasçılar tarafından reddedilmiş olursa olsun bu durum değişmiyor.
En yakın yasal mirasçıların tamamı tarafından mirasın reddedildiği hallerde çoğu zaman tereke borca batıktır. Eğer en yakın yasal mirasçıların tamamı tarafından miras reddedilmişse, büyük ihtimalle daha uzak zümre mirasçıları tarafından da reddedilecektir. Çünkü bir zümreden diğer zümreye geçerken miras bırakan ile mirasçılar arasındaki hem kan bağı hem de manevi bağlar zayıflar. Nihayet miras devlete kalır. Devlete kalan mirasın da zaten resmi tasfiyesi yapılır. O halde diğer mirasçılara yeni bir red süresi vererek zaman kaybetmeye gerek yok. Kanun koyucu da bu nedenle genel hükümden ayrılarak mirasın diğer mirasçılara geçişini durdurmuş ve en yakın yasal mirasçılar tarafından mirasın reddedilmesi halinde doğrudan resmi tasfiye sürecini başlatmış. Peki şunu sorabilirsiniz. Kimdir bu en yakın yasal mirasçılar? Bu kavram neyi ifade ediyor? Şimdi de en yakın yasal mirasçı kavramı üzerinde duralım. Bu ifadeden miras bırakanın ölümü anında kanun gereği doğrudan mirasçı olanlar anlaşılmalıdır. Örneğin M ölür, geride oğlu O, kızı K, K'nin çocuğu T ile annesi A, kardeşi B ile halası H kalır. Bu örnekte yalnızca O ile K, yani miras bırakanın oğlu ile kızı en yakın yasal mirasçılar ifadesi kapsamında yer alır. Esasen sağ kalan eş de en yakın yasal mirasçılar ifadesi kapsamında yer alır. Çünkü sağ kalan eş kanun gereği her zümre ile birlikte mirasçı olur. En yakın yasal mirasçı olarak tek bir kişi bulunabilir. Örneğin M ölür, geride yalnızca oğlu O kalır. Acaba O mirası reddederse ne olur? Böyle bir durumda yine Medeni Kanunumuzun altı yüz on ikinci maddesinin birinci fıkrası uyarınca mirasın resmi tasfiyesi yoluna gidileceği kabul edilmektedir.
Peki atanmış mirasçıların tamamı tarafından miras reddedilirse ne olur? Yine aynı sonuç mu meydana gelir? Hayır arkadaşlar, atanmış mirasçıların tamamı tarafından mirasın reddedilmesi halinde Medeni Kanunumuzun altı yüz on ikinci maddesinin birinci fıkrası hükmü uygulama alanı bulmaz. Çünkü altı yüz on birinci maddenin birinci fıkrasında mirası reddeden mirasçının miras payı, miras bırakanın ölüme bağlı tasarrufundan arzusunun başka türlü olduğu anlaşılmadıkça miras bırakanın en yakın yasal mirasçılarına kalır diyor. Bu hüküm, hatırlayalım, yasal mirasçı lehine yorum kurallarından biri. En yakın yasal mirasçıların tamamı mirası reddetmiş, buna karşılık atanmış mirasçılar mirası kabul etmiş olabilir. Peki böyle bir durumda ne olacak? Bu durumda her ne kadar miras en yakın yasal mirasçıların tamamı tarafından reddedilmiş olsa da mirası kabul eden atanmış mirasçılar olduğu için Medeni Kanunumuzun altı yüz on ikinci maddesinin uygulanmayacağı ve mirasın resmi tasfiyesinin yapılmayacağı kabul edilmektedir. O zaman böyle bir durumda mirası reddeden en yakın yasal mirasçıların miras payı, bu mirasçılar sanki miras bırakandan önce ölmüş gibi diğer mirasçılara geçer. Yani böyle bir durumda hem miras bırakanın yasal mirasçılarının bulunması, hem atanmış mirasçılarının bulunması, yasal mirasçıların tamamının mirası reddetmesi, buna karşılık atanmış mirasçıların mirası kabul etmesi halinde altı yüz on ikinci maddeye değil, genel kuralımıza dönüyoruz. altı yüz on birinci maddenin birinci fıkrasını uyguluyoruz. Mirası reddeden en yakın yasal mirasçıların miras payı, bu mirasçılar sanki miras bırakandan önce ölmüş gibi diğer mirasçılara geçiyor. altı yüz on birinci maddenin mirası reddeden mirasçının miras payının akıbetine ilişkin genel bir hüküm olduğunu birkaç defa belirttik.
Ve altı yüz on ikinci maddenin de bu hükmün bir istisnası niteliğinde olduğunu biraz önce ifade ettik ve bu hükmü inceledik. Şunu belirtelim. altı yüz on birinci maddenin tek istisnası altı yüz on ikinci madde değil. altı yüz on üç ve altı yüz on dört de bu hükmün istisnası niteliğinde. Şimdi sırasıyla bunları inceleyelim. Medeni Kanunumuzun altı yüz on üçüncü maddesi uyarınca alt soyun tamamının mirası reddetmesi halinde bunların payı sağ kalan eşe geçer diyor. Öncelikle şu hususu tespit edelim. Bu hükmün uygulama alanı bulabilmesi için sağ kalan eşin birinci zümre ile birlikte mirasçı olması gerekir. Başka bir deyişle sağ kalan eşin ikinci zümreyle veya üçüncü zümreyle birlikte mirasçı olması halinde bu hüküm uygulanmaz. Genel hüküm niteliğinde olan altı yüz on birinci madde uygulanır. altı yüz on üçüncü maddede geçen alt soy ifadesinden birinci zümrede yer alan bütün mirasçılar değil, yalnızca miras bırakanın ölümü anında kanun gereği doğrudan mirasçı olan birinci zümre mirasçıları anlaşılmalıdır. Bunu bir örnek üzerinde görelim. M ölür. Geride eşi E, oğlu O ve kızı K ile K'nin çocukları A, B ve C kalır. Bu örnekte yalnızca miras bırakanın oğlu O ile kızı K, madde altı yüz on üç hükmünde geçen alt soy ifadesi kapsamında yer alır. Madde altı yüz on üç hükmüne göre mirası reddetmeleri halinde O ve K'nin miras payı E'ye kalır. Yani mirasın tamamı sağ kalan eşe kalır. Buna karşılık E de mirası reddederse miras en yakın yasal mirasçıların tamamı tarafından reddedilmiş olur. İşte böyle bir ihtimalde madde altı yüz on iki hükmü uygulanır ve mirasın resmi tasfiyesi yoluna gidilir.
Şimdi de madde altı yüz on dörde bakalım. Maddenin birinci fıkrasında mirasçılar mirası reddederken kendilerinden sonra gelen mirasçılardan mirası kabul edip etmeyeceklerinin sorulmasını tasfiyeden önce isteyebilirler deniyor bu maddede. Eğer en yakın yasal mirasçılar böyle bir taleple mirası reddetmişse bu durum sulh hakimi tarafından sonra gelen mirasçılara tebliğ edilir. Sonra gelen mirasçılar bir ay içinde mirası kabul etmezlerse mirası reddetmiş sayılırlar. Bu durumda da miras iflas hükümlerine göre tasfiye edilir ve tasfiye sonunda bakiye önce gelen mirasçılara verilir. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde mirasın reddi konusuna başladık. Bu derste yalnızca mirasın gerçek reddi konusu üzerinde durduk. Kimlerin red hakkı olduğunu inceledik. Mirasın reddi usulünü gördük. Bir de reddin hüküm ve sonuçlarını farklı ihtimalleri dikkate alarak inceledik. Bir sonraki dersimizde hükmü red konusunu ele alacağız. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler diliyorum.